Vallahi umudumuz Allah'tır.
Umudumuz kalmamış ki beklentimiz olsun.
Bizim bir beklentimiz yoktur. Bu yıl zaten kötü geçti. Diğer yıl da aynı geçecek fark edenler.
Umudumuz yok mu?
Hayır hayır. Öyle görünüyor.
Bu yılda ne anladık ki? Hiçbir şey anlamadık. Hep belalı geçti.
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum.
Yok mu umudunuz?
Yok, hiç umudum yok. <laughs> Bu sene bir umudumuz vardı ama o da depremle gitti zaten biliyorsunuz. Pandemi vurdu bizi.
Valla mutluluk, sağlık. Daha ne söyleyelim?
2020'den şikayetçi olanların umudu 2021.
İnşallah hayırlı bir sene gelmesini istiyoruz. Başka ne beklentimiz olur? Zaten 2020 bizim perişan etti abla, her taraf şey oldu yani, hastalık, depremler, şeyler. İnşallah hayırlısı olur, şöyle bakalım.
Bu şartlarda sağlık yok, ekonomi yok, hiçbir şey yok. Ne bekleyeceksiniz?
Peki.
Yine de hayırlı olsun diyelim.
Allah hayırlımıza hayırlısı neyse onu versin yani. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim?
Vallahi yeni yıldan beklentimiz bu depremler bizi mahvetti. Bu hastalıklar bizi mahvetti. Emekli adam ne yapıyor? Burada geziyor, çıkıp gidip geliyoruz, ne yapalım?
İnşallah vatana millete hayırlı olur.
Hayırlı olur inşallah.
20. yılı bize bir de göstermezsin. Hasan, sağlık, sıhhat, huzur, depremden ülkemiz refah içinde olmasını isteriz.
Ya şimdi Cenab-ı Allah tekrar bu 2020'ni bir daha geri dönmemesini istiyoruz.
Sen huzur, mutluluk, sağlık getirsin yeter. Gerçekten.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Ekonomik bir kriz var. İnsanlarımızın büyük bir kısmı sıkıntıda. Sefalet içerisinde yaşayan insanlar var. Bu darlığın, bu sıkıntının, bu krizin de bitmesini temenni ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyin hayırlısı olsun.
İyi, mutlu, sağlıklı, güzel yıllar geçirmeleri dileğiyle.
Yeni yılda mutluluk verim. Kaza belalardan ülkemizi korusun. Afatlardan korusun.
Ana kurban olun, ben yeni yılda hiçbir şey beklemiyorum kızım. Hiçbir şey yavrum. Yeni yıl neresidir? Ne yeni yılı yavrum? Tamam. Hadi hayırlı günler.
Sağlık, huzur. Başka bir şey dilemiyoruz.
Deprem ve virüsten etkilenen vatandaşların temennileri aynı yönde.
Yeni yıldan beklentimiz inşallah sağlık, mutluluk, huzur, depremsiz bir yeni yıl istiyoruz. İnşallah öyle olur. Covid'siz bu salgın hastalıktan kurtulmuş bir yıl olarak güzel bir yıl geçirmemizi diliyorum.
Ben de depremsiz bir yıl bekliyorum. Deprem olmasını istemiyorum. Covid de bitsin diyorum.
Koronavirüs bitsin. Sağlık. Başka bir şey istemiyorum.
Sağlık, başarı, huzur, salgının bitmesi.
Yani öncelikle sağlık beklentimiz var. Bu koronanın bitmesini, Sağlıklı, huzurlu bir ortamın sağlanmasını Allah'tan temenni ediyoruz.
Bu sene bir umudumuz vardı ama o da depremle gitti zaten biliyorsunuz. Pandemi vurdu bizi. Yani seneye de Allah büyüktür yani yeni yılda. Büyüklerimize seslenmek istiyorum ben. Yani büyüklerimiz yani bize bir el çıksın, şey çıksın yani bu evlerimizi teslim etsin yani. Onları istiyoruz yani.
Vallahi herkesin yeni yılı mutlu olsun. Kazalardan, belalardan şey olsun. Yani kurtulsun millet.
Yeni yıldan beklentilerimiz önce bir sağlık. Önce bu Covid illetinden kurtulmak lazım. Tabii vatandaşın da çok tedbirli ve temkinli olması lazım ki bu illeti beraber yenelim. Yoksa mümkün değil.
Bir temenni de kadın cinayetlerinin sona ermesi.
Ben bu dünyada, daha ülkemizde olan kadın ölümlerine kınıyorum. Şiddetle karşıyım. Oysa sevgi ve hoşgörünün halledemeyeceği hiçbir sorun yoktur.